Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Bugün yine bir dergi açma videosuyla karşınızdayım. Bu kez Barbie dergisi açıyoruz sizlerle. Hadi hemen başlayalım. Barbie dergisi benim sık sık okuduğum ve aldığım bir dergi. Hemen açıyorum. Yine bu derginin içerisinde değişik bir oyuncak hediyemiz olacak. Bakalım. İşte Barbie dergisi. Burada Barbie'nin eşyalarını görüyoruz. Barbie'nin ehliyeti, fotoğraf makinesi ve arabasının anahtarı. Hadi bakalım bu kutuyu hemen açalım. İşte Barbie'nin arabasının anahtarı. Bık bık, bık bık. Vın vın. Barbie'nin fotoğraf makinesi. Gülümseyin. Sanıyorum Barbie gezmeye gidiyor. Acaba nereleri gezecek? Bu da Barbie'nin ehliyeti. Buraya siz kendi adınızı yazabilirsiniz. Ve ayrıca dergimizden yaratıcılığını konuştur eki çıkıyor. Burada mini fotoğraf albümü yapacağız. Bunun için bize el işi makası, sıvı yapıştırıcı ve 4 tane fotoğraf lazım. Bu konuda annelerinizden yardım isteyebilirsiniz. İşte Barbie ile yaratıcılığını konuştur. Ve Barbie dergimiz, Barbie'nin ışıltılı dünyasını adım atalım hep birlikte. 5 kişiye harika Barbie seti hediyesi veriyorlarmış. Sizin de yarışmaya katılmanızı tavsiye ederim. İşte burada el işi yapacağımız fotoğraf albümü. Barbie Prensesin Gücü filmiyle ilgili sanıyorum bir şeyler var derginin içinde. Hemen açalım. Barbie içindekiler. Bu sayıda Barbie okula ve at çiftliğine gidiyor. Ayrıca Prenses Kara olarak bir süper kahramana dönüşüyor ve sihirli bir macera yaşıyor. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler. İlk dersten önce Barbie ve okul arkadaşları. Burada sevimli oyunlar var. İşte Barbie'nin arabası. Okulda öğle teneffüsü zamanı.
Havalı duvar panosu. Yaratıcı fikirlerini kendi ellerine hazırlayacağım bu güzel duvar panosuna tuttur. Yine yapabileceğimiz bir aktivite. Barbie Park'ta bulmacaları. Burada sevimli köpek dostlarımızı görüyoruz. Her biri çok tatlı. Tam yenilesi. İşte Barbie ile at çiftliğine gidiyoruz. Burada boyamalar var, oyunlar var. Barbie ve Tawny. Burada Barbie'nin yaz koleksiyonunu görüyoruz. Bize fikrini söyle, katıl ve kazan. Az önce size bahsettiğim yarışma. Sizler de annelerinizden yardım alarak bu yarışmaya katılabilirsiniz. Belki de o 5 şanslı kişiden biri siz olacaksınız. İşte burada bir süper kahraman filminden poster görüyoruz. Ayrıca Barbie'nin çok şık ve güzel bir posteri. İstediğinizi odanıza asabilirsiniz. Bulmaca, hadi gülümse. Barbie, Teresa ve Nicky ile birlikte çektirdiği bu fotoğrafı çok seviyor ve hep yanında taşıyor. Onlar çok sıkı dostlar. Barbie Prenses'in süper gücü. Bunu okuyalım. Çok güzel bir çizgi roman. Bu sefer Barbie karşımıza bir süper kahraman olarak çıkıyor. Ve işte son. Ve filmler. Barbie'nin Prenses'in Süper Gücü filmiyle ilgili aktiviteler var burada. Barbie Kulübü. Burada siz de güzel bir fotoğrafınızı ya da yaptığınız resimleri Barbie'ye gönderebilirsiniz. İşte süper pırıltılı kahraman Prenses'in Gücü filminden resimlerle ilgili bir oyun. Barbie Yapboz kitabı. İşte bugün sizlerle Barbie'nin dergisini inceledik. Ben bu videoda çok eğlendim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere.